Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dealers Life'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dealers Life biliyorsunuz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dealers Life'ın üçüncü ya da dördüncü videosu olması gerekiyordu. Hatırlamıyorum kaçıncı videosu olduğunu. Bu son bölüm olabilir, bakalım. Yani bunda sonu yok oyunun. O yüzden bir yerde bitirmemiz gerekiyor. Bu da son bölüm olarak düşünüyorum. Tabi eğer böyle beş milyona ya da güzel bir dükkana geçip güzel şeyler alırsak tabi diğer türlü bir video daha çekerim diye düşünüyorum. Neyse, daha fazla bekletmeden hadi oyuna başlayalım. Bakalım satılacak. Oo, saatimiz var. Saatimizi satmamız lazım. Ne soruyorsun? Oo tamam. Hayır ya, yanlışlıkla E T C bastım. Hadi anlaşalım. Hmm. Durum iyi. İyiyse problem yok ya. Böyle altı bin diyelim. Böyle altı bin. Tamam, altı bin altı yüz olur. Ee, bu biraz ya dört bin liradan başlıyor. Bakalım. E, hiç uğraşasım <laughs> gelmedi nedense. Hmm. yirmi beş otuz bin bence. Kötü durumda zaten ya. Hayır, keşke tamir ettirseydik ama. Nedense hiç tamir ettiresim falan gelmedi. Şimdi kiralık dükkanlara bakalım. elli bin diyor. Hayır ya, ben bu kadar elli bin peş yanlış bastım. Ee, elli bin peşinat diyor. Yok, bu kadar ucuz bir yere taşınmak istemiyorum. Bu kadar ucuz olmasın ya, birazcık pahalı olsun değil mi? Evet bakalım. Oo bak. Güzel şeyler gelmeye başladı ha. Hem fikir değiliz kardeşim, ben bunu beş bin diyorum. beş bin beş yüz mü? İyi ya, beş bin beş yüz olsun. elli beş bin lira. Bir yüksek fiyat verelim mi ya? Bakalım ne kadar olacak. Hayır, ilgilenmiyorum. Oo, efsane diyorsun. yüz on iki bin. <clears throat> yüz bin. yüz sekiz bin. yüz beş bin. Tamam, anlaştık. Tahmin değeri bilinmiyor. İnşallah kazıklanmadım ya. Anlaştık.
Tamam, tamam. Şimdi durum çok şöyle, hayır, açık artırmadan asla şey yapmayacağım. <laughs> Kapazan falan filan. Bize göre hiçbir şey yok burada. Bunlara bakalım. altmış bir bin vermişiz bu arada buna. Bunu güzel satmamız lazım. Şimdi çok iyi. Bunu zaten tamir edemiyoruz. Abi ona bakalım ne kadar satabileceğiz. İnşallah kazanmamışımdır ya. Hadi. Ya bu ne? Ya E T C basmaktan ilgilenmiyorum. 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 Bize çok dandik şeyler getiriyorlar. Hemen katılalım şuna. Hmm. Tahmini değeri yedi bin dokuz yüz, kötü durumda. Bunu yaptırdığım zaman bize bir yirmi bini var bunun. Ya da öyle düşünüyorum diyeceğim de adamlar arttırmaktan hiç çekinmiyor ya. İnsan biraz ha şöyle bir kere sonunu tek verebilirim. Bir saniye kala veriyorum da. İnsanlar gene uçtu. Ederinden fazla vereceğiz gibi geliyor bana. Of, alabilir miyim artık? yedi bin iki yüz zaten değeri yedi bin dokuz yüz, bırakır mısın? Evet. Oo, baya baya. dokuz bin iki yüz yani, yani birazcık kazıklanmış gibi hissettim kendimi. Neyse sorun değil ya. Ben buna girmek istemiyorum yani. İyi hali beş bin beş yüz ediyor. Şimdi kiralık dükkana bakmış mıydık? Bakmamıştık. Zaten güzel değilmiş. Buna bakalım. Zaten şey. Tamam, hadi başlayalım gerçi. Hmm. Bakalım. Yok. Hadi anlaşalım. sekiz bin mi? Ben buna on bin diyorum kardeşim ya. Peki emin değilim. Tamam. Zaten bunlar çerez parası artık bizim için ya. Yazar ise bütün paranız içinde kaldı. <laughs> Paniklemeyi çilingir çağırdı fakat çilingir sizin için pahalıya patladı. Ne güzel ya. Uf ya ama çok pahalı oğlum, on beş milyon ne demek ya.
Bu da bir milyon beş yüz. Aslında keşke buna çıkabilseydik. Neyse. Bunun işte şu bin beş yüzün birazcık daha azından olana çıkmamız gerekiyor bizim. Ama bunu şunu yaptıracaktık bu arada, ben onu unuttum bak. Gene geldi piç. Bugün gerçekten sıkıldım. Bana ne bundan? Biraz eğlenmek için bir meydan okumaya ne dersin? Rastgele ya da alabilirsin. Rastgele şans. Allah'ım ya. Adam sürekli bizi kazıklamak için buraya geliyor. Kiralık dükkana bakalım. iki yüz bin falan filan. Bakalım daha iyisi var mı? Zaten tek bu varmış. Kiralık taşın. iki yüz bin. Tamam. Güzel bir yere taşındık. Şimdi kötü. Bunu bir şey yap. Ee, tamam. Şimdi bir de şöyle şöyle bir birazcık şeylere gençler. Hepsine birer tane arttıracağım. Tamamdır. Hepsinden birer tane arttırdık. Şimdi okey. Artık dönebiliriz oyunumuza. Bakalım gene bu adam. Ha, iddiayı kaybetti değil mi? Zamanında oldu. Bahsini hatırladın mı? Asla yetenekli olamayacağını söylemiştim. Kazandım. Şöyle Türkçe bak. Hayır kardeşim. Bu mümkün değil. on bin lira. Tamam yani. <laughs> En azından birisini o karşılamış oldum. Bu güzel bir şeye benziyor ya. Bin diyelim bir. Oo. elli. elli bin, elli bin. altmış bin. Beyin yıkayalım. altmış bin. Güzelmiş. Şimdi bu ne? on dört bin. Hmm. on bin. on binden fazla vermem ya. <laughs> O kadar da konuştu bir de. Hayır, ilgilenmiyorum. Uf. Hadi anlaşalım. Ben buna yüz seksen bin diyorum ya. yüz seksen bin. yüz altmış bine ne dersin?
Tamam, güzel. elli altı bin kar yaptık bundan. Hadi anlaşalım. altmış bir bin mi? Ha, o bize soruyor. Böyle yüz elli bin diyelim. Pekala. Çok önemli kabul etmem. Güzel. Baya baya güzel hem de. Geri çıkmıyorum. Şanslı herif. Bir saniye bizim. Yanlış girdik. Ha tamam. Mesela iki yıl, bir yıldızlık varmış. Şunu kovalım. Koş. Sor iki yıldızlık. Kirala. Şanslı herif de kiralayalım. Şimdi başlat. Adu. Yapacağım bir şey var mıydı ya? İnşallah yapacağım bir şeyi unutmamışımdır. İlgilenmiyorum ya. Dün yaptıklarından hoşlanmadım. Kandırıldığına eminim. Hala baş kazandığına inanmıyorum. İntikam zamanı geldi. İddiaya girerim. Bu işlerde tecrübeli biri olmayacaksın. Bu sıra sana gösterip olacağım. Böylece ile yapamayacaksın. Bu adam bize hep aşk atmak zorunda mı ya? Ya biz o kadar dükkan değiştirdik. Hala da bize saçma şeyler geliyor. üç bin. Al yedi bin ya. Çok da uzaklaşmayayım ha. Oo, ne? yirmi sekiz bin ediyor muydu bu ya? yirmi altı bin yapalım. beş yüz vermeyelim. Çok garip ya. Şu an gerçekten şaşırdım. Tamam. Ben yıkayıcı dört yıldız. Profilci kirala. Kiralayalım. Ee, dükkanlara bakalım. yirmi. Oha. <laughs> Neyse kusura bakmayın da bu oyunu o kadar oynayamam ben. Dur, yanlış yere girdik. Hmm. E, şanslı bol ya. Ne işimize yarayacak? Onlar ne işe yarayacak onlar da pek bilmiyorum. Neyse şimdi. Bunun iki güne kalmış. Bak bunu. Dur. Ama o iyiymiş. Görevler. Bunu da klikle. Sonra Ee, nakit diyelim ya. Hadi bakalım. Saat almaya gelin. Evet, ucuz bir şey almaya geldim belli. Al ya, sekiz bine veriyorum direkt. Hiç uğraşmayacağım. Peki emin değilim ya gerçekten mi? <laughs> Ya bu kadar saçma şeylerle gelmeniz gerçekten zoruma gidiyor bazen. Ya yürü git. Al iki bin lira kar yaptım. Oldu. Mutlu musun? Kiralık dükkanlarda ee, uzmana ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Ya da şu anlık bir şey almayacağım. Bir sonraki gün bir tane iş bitecek, sonra başkasına iş vereceğiz. Anlaşalım. elli dokuz bin mi? Hmm. kırk bin. Hmm. elli bin. Yani o kadar da ucuza gitmedi. Hadi anlaşalım. yirmi altı. Şöyle yirmi ya ben yirmi bin değilim. yirmi iki. Daha da çıkmam. Lan! Son kararım demiş, ben de ona şey yaptım. Hadi anlaşalım. <laughs> Ya çok ucuz. Bu kadar ucuz şeyler vermeyin ya bana. Hadi anlaşalım. bir lira. Oha. Hmm. altmış bin derim. Sen altmış dokuz dersen daha olmaz. altmış beş. Daha olmaz dediğin için yapıyorum. <laughs> Ya gerçekten daha olmaz dediğini tutuyorlar ya. Başka ağaç katmalı satmam, uzman kiralar. Bunlara gerek yok abi. Neyse. Şimdi bunun kilidini aç. Bir kaykay vardı. Başka. İlk önce tabii ki de bu. E, kaykay da tam bir beslemeyeceğim ya. Hadi başlayalım. Hmm, anlaşmayalım, ilgilenmiyorum. Ya bunlar ne ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Hiçbiri de bir şey almaya gelmemiş. Biriniz bari gelseydiniz bir şey alsaydınız be, ne dersiniz?
Hadi elimdeki e, video elimdeki her şeyi satınca biter. Tamam mı? Hiçbir yeni bir şey almayacağım. Direkt tahmini şeyini sattım. Oo bakalım. yirmi bin. Hayır. Hmm, otuz beş bin. otuz otuz iki bin. Hatta otuz iki bin iki yüz lan. iki yüz lirayı kabul etmedi. Bakalım anlaşalım. Ben buna yirmi dört bin vermişim. elli diyelim şuna bir. otuz bir bin. otuz beş bin ne dersin? Okey, otuz iki bin. otuz iki bin bugün iki tane sattık otuz iki bine. Sen de otuz iki. <laughs> Bu zaten. Ya hayır. otuz beş bin kardeşim. Ya öyle anlaşırız. Aa, satın almayacağız ama bir bakalım mı? Ya güzel de şeyler varmış ya. Of. Ama videonun kuralı bu yani, almayacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Buradan kirala. Oo, sans serif üç yıldız harikulade. Elimizdeki her şey bitince video biter serisine hoş geldin. Elimizde bir şey var mı şu an? Ben nedense hiç göremedim. Hayır, ilgilenmiyorum zaten, niye bakıyorsam almayacağım. Hadi bakalım. Anlaşalım. yüz elli bin. yüz otuz altı bin. yüz kırk bin ne ne dersin? Hadi be. yetmiş dört bin güzel güzel. Ya bakmıyorum. Niye bakıyorsam artık. El alışkanlığı, üstüne tıklamam gerekiyor. Ben niye buna baktım ya? Şimdi iki tane şeyimiz mi kaldı? Videonun bitmesine az kalmış gençler. <laughs> Ben bunu almak çok isterdim. <laughs> Bu ne ya? Adam bize klozet tutuyor. Of, araba. Üzgünüm gençler. Alamıyorum. Bir saniye, anlamadım. Ha tamam. Aa, ikisi de kilitliymiş. Ben de diyorum neden eşya hiç yok.
Ya bakmak, bakmayacağım artık. El alışkanlığına başlayacağım. Hadi para verin bana, para para. Para para. Birisi de mi bir şey almaya gelmez ya. Hadi hadi seri. Sandığı ucuza vereceğim hadi. İlk gelen müşteriye ucuza vereceğim dedim. Hayır vermeyeceğim. Şaka yapmıştım. yüz kırk iki bin diye düşünüyorsun ben. yüz altmış bin diye düşünüyorum. yüz elli beş bin. yüz elli altı bine niye oldu? Ben yüz elli beş diyorum, güzel. Neyse galiba oyun bitiyor. yüz elli iki bin diyor. Hayır, biz diyormuşuz. iki yüz elli bin. iki yüz yirmi bin. iki yüz otuz bin. Okey. Güzel. Kötü, gerçekten kötü. Ne oldu? Öğreticinin değiştiği için geldim. Bu gibi durumlarda yasalara uymak ve dükkanının dışına park etmiş olan polis arabasını kaldırmak zorundayım. Kahretsin. Yasa dışı işlerden uzak dursaydım falan dedi ama yani biz yasa dışı ne yaptık ki? Şöhret seviyen arttığı için falan filan dedi. Neyse gençler, bu videoda hatta bu oyunda bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve ark-, beğendiyseniz arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın ki beraber daha hızlı bir şekilde büyüyelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere o zaman. Hepinize bay bay.